Dut ağacının hikayesi. Baktığın zaman şimdi dut ağacının nasıl oluştuğuyla alakalı bir konu gibi şimdi bekliyorsun belki. Ama konumuz ne? Şimdi iki insanın arasında bazı şeyler oluyor, sözler falan oluyor. Bizim de böyle eşimle falan şimdi espri yapıyoruz, ediyoruz sohbet ortasında. Şimdi bu sadece ikimizin anladığı bir konu olduğu için başkası tabii anlamıyor bu konuyu. Bu sohbetimizde bundan bahsedeceğim. Dedemin evinin bahçesinde dut ağacı vardı. Bayağı yaşlı. Yazın onun altında oturaklar, çardak falan vardı. Orada oturuluyordu yazın. Dedem vefat ettikten sonra da bir gittiğimizde işte tabii <laughs> aynı yaz ayıydı. Dut'un altında babaannem oturuyordu. O zaman rahmetli olmamıştı. Ve eski günler, o çocukluğum, anılar falan geldi aklıma. Ona istinaden bir paylaşım yapmıştım sosyal medyada. İşte tut ağacı ve anılar diye. Ona birisi şimdi bunu sadece ben bildiğim için bunun ne anlama geldiğini, bazısı da böyle hani gülücük yapmış veya alay edici şekilde. İşte böyle şeyleri <laughs> bazılarının bununla alakalı sözler falan da var. Atasözleri de var örneğin. Filmler de var. Bir tane film vardı mesela. İş adamı birisini öldürtüyor. Bunu işte gömüyorlar falan. Ondan sonra bunun tabii yaptığını falan bu birimler öğreniyor işte. Diyor ki bir tane diyor haber yap diyor. Haberde diyor sadece diyor falan falan olaydan bahset diyor. Sadece diyor onun anlayacağı bilgilerden. Bu konularda birçok şey var. Ondan sonra babaannem örneğin bayağı bir rahatsızlanmıştı. Ama işte bu sevgi, aşk konusunda karşılıksız. Anne biraz daha toparlayıcı oluyor. Yani şimdi bir şey vardı, örnek vardı. Yani bu Ergin Pembe diye bir tane futbolcu vardı örneğin. Onun arkadaşı yani Galatasaray'da oynayanlardan. Ergin Pembe'ye diyor baktığın zaman diyor hiçbir şeye girmiyor diyor. Hiçbir hareket yapmıyor falan gibi diyor gözüküyor diyor. <clears throat> Ama diyor Lucescu diyor bize diyor eğitimde falan diyor seminerlerde falan diyor Engin Pembe'nin diyor hareketlerini diyor gösterirdi diyor.
Takıma diyor ne kadar katkılı olduğu diyor. Oradan diyor görünürdü diyor. Dut ağacı dediğim gibi bizi çocukluğumuza götürüyordu. Orada yapılan anılar olsun, sohbetler olsun, işte yazın dediğim gibi oturmalar, sohbetler, babaannem, dedem, çocukluğumuz, anılarımız aklımıza geliyordu. Tabii bu dışarıdan bakıldığı zaman hiçbir anlam ifade etmeyen bir söz. Şimdi kürdanın hikayesi desem, burada da kürdanda baktığın zaman çok <clears throat> anlamsız bir kelime gibi gelecek. Beğeni <laughs> yaparsanız sevinirim. Bir de sohbetler sonradan açıldığı için videoyu sonuna kadar izleme imkanınız varsa izlerseniz çok memnun olurum. <clears throat> Dediğim gibi kürdan tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü bu kürdanı meselesinde işte ben, eşim ve yengem vardı. Amcamın eşi. Ona da mekan cennet olsun. Bu ikinci senesine girmek üzere vefat edeli. Benim için çok değerli bir insanlardan birisiydi. Bir akrabası vefat etmişti. İşte amcam, ben falan, yengem, eşim. Taziyeye gittik, cenazeye. Geri dönerken de işte bir lokantaya girdik. Yemek falan yedik. Yemeğimiz bitti. Amcam dedi, ben dedi az işim var dedi. Çıktı. İşini halletmeye gitti. O ara işte sohbet falan ediyoruz yengemle. <laughs> Masada da şimdi tuzlu karabiber falan, kürdan falan var işte. Bu şimdi yengem 2-3 tane kürdan aldı şeyine, çantasına, güler güler yüzüyle. İşte <laughs> kürdan kürdan alın, kürdan alın, zengin olursunuz diye bir öyle bir söylemde bulundu örneğin. <laughs> Tabii o zaman dediğim gibi işte birisine işte bir sohbet esnasında böyle belirli kişilerin bildiği bir sözcükler söylediğin zaman <laughs> bunlar sadece o iki kişide anlam uyandırıyor. Diğer dinleyenler de bir anlam ifade etmiyor. Yengem de gerçi Karadeniz kadınları bilmiyorum hani böyle baktığın zaman Aileyi erkek yönetse de maddi olarak veya diğer konulardan alım satım falan. Kadın biraz daha toparlayıcı. Aileyi toparlıyor, çoluk çocuğu toparlıyor. Kadın aynı Ergün Penbe örneği gibi kadın gizli bir toparlayıcı, gizli bir yönetici. Yengem de onlardan birisiydi. Örneğin annem de onlardan birisiydi. Ya Karadeniz kadını öyle, çilekeş. Yani bilmiyorum <laughs> gerçekten yengemle de bayağı bir ben daha ufaktım mesela evlendiğinde. Bayağı bir hani sohbetlerimiz, şakalarımız oluyordu. Sağ olsun işte her memlekete gittiğimizde mutlaka <laughs> gelirdi, yemeğini işte erzak merzak sağ olsun elinden geldiği kadar verirdi. İşte bazen böyle aceleyle girip çıkmamız oluyordu. İşte yemek yemeden mi gideceksiniz? Döverim sizi, gebertirim sizi. Ya zorla sofrasına oturtuyordu. Allah dediğim gibi mekanını cennet etsin. Çok sevgili benim için değerli bir insandır. Sevgi konusu tabii ki herkesin farklı farklı. Kimini sevdiğini kimi sevmez. Benim sevdiğimi sen sevmezsin, senin sevdiğini ben sevmem. O yüzden dedem olsun, babaannem olsun, vefat edenlerden, yengem olsun. Gerçekten emekleri üzerimizde <clears throat> vardır. Özellikle dedemin, babaannemin. Çünkü bir de ilk torun olduğun için hani sevgi biraz daha fazla fazla oluyor. Örneğin ben daha ufakken yeni yeni sürünüyormuşum bu şeyde evin salonu diyeyim işte giriş kapısında salon şimdi oturma odasına deniliyor. Şu an koridor dediğimiz bölgede örneğin işte naylon muşambalar var. <laughs> Onu yakmışım mesela, onu anlatırlardı. Örneğin. Dediğim gibi dedemin katkısı bize çok oldu. Allah razı olsun, mekanlarını cennet olsun. Sevgi konusunda da örneğin dedem vefat ettikten sonra babaannem işte mezarlık dedemin evinden bir yürüyerek yarım saat falan uzaklıkta örneğin. İşte dediğim gibi Kocam gelir diye, acaba nasıl diye, yani babaannem mezarlığa yürüyerek gidiyordu. Hani bir iki kişi yakalamış, götürmüşler dedemin başına falan. Ya baktığın zaman karşılıksız sevgi. Hani şimdi eski insanlar biliyorsunuz, hani şimdiki gibi canım cicim gibi bir şey yok. Hani dedem ilk kez İstanbul'a, ya ilk kez dediğim kalmak için geldiklerinde, örneğin böyle sokakta yürüyoruz falan, hani kadının el ele tutuşması veya öyle bir şey yok. Şimdi babaannem de tabii köyden dışarı çıkmamış. Hani arabalar falan var. Ha, dedem karşıdan karşıya geçerken hani böyle elinden tutma, işte önüne alma, yanına kollama gibi öyle bir şey yok hani. Çoğu büyükler de aynı şekilde zaten. Ama işte dedem vefat ettikten sonra babaannemin sevgisinin ne kadar çok olduğunu anladık. İşte böyle, yani bu kadar bu sohbet. Dediğim gibi Dut ağacının hikayesi benim çocukluk anılarım, hikayem. Kürdan da dediğim gibi yengemin anısına. Onun da mekanı cennet olsun. Bu video bu kadar. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni ve abone olarak bana destek olursan çok teşekkür ederim.